Eşi Emine Erdoğan, kızı Sümeyye Erdoğan Bayraktar ve torunu Canan Aybüke ile Kısıklı'da Tarım Kredi Kooperatifi satış mağazasından alışveriş yapan Erdoğan, iki yıl önceki alışverişinde sadece bisküvi, gofret gibi atıştırmalıklar alırken bu kez iki alışveriş arabasını doldurdu. Kurutulmuş meyveler, mantı, gevrek, kuruyemiş, şalgam ve meyve suları, çikolata, bisküvi, kurabiye, gofret ve cips alan Erdoğan'ın alışverişinin toplam tutarı da ortaya çıktı. Sözcü'den İsmail Şahin'in haberine göre Erdoğan ailesinin kasadayken çekilen görüntülerinde yapılan incelemeye göre bin iki lira kırk yedi kuruş tutan alışverişin ödemesini Cumhurbaşkanı Erdoğan cüzdanından çıkardığı nakit parayla ödedi. Tarım Kredi Kooperatifi satış mağazasının kasiyeri Erdoğan'a yedi buçuk lira para üstü verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan alışverişinin ardından Tarım Kredi Kooperatiflerimizin buradaki gördüğünüz gibi market, çeşitli ürünler noktasında, kalite noktasında, fiyatlar noktasında gayet uygun demişti. Vatandaşların kesesine uygun bir market olduğunu belirten Erdoğan, tabii bunların süratle çoğaltılması noktasında tarım kredi kooperatiflerine verdiğimiz talimatlar var. Süratle beş yüz metrekareden olmak üzere Türkiye genelinde ilk etapta bin kadar bu tür marketlerin yapılması talimatını verdik. Bunları süratle çoğaltacağız ve böylece vatandaşımıza ucuz ve kaliteli ürünü ulaştırmanın ve piyasayı da balanse etmenin inşallah gayreti içerisinde olacağız. Şu anda da bizzat burada yaptığım alışverişte bunu gördüm, bundan dolayı da mutluyum diye konuşmuştu.